Şimdi hesap verdim. Sırada talebimiz var. Madem böyle bir performans sergileniyor, madem kadınlar sürekli sahada çalışıyor, o halde ilk imzacısı Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun meclise sunduğu, meclis grubumuzun meclise sunduğu eşit temsil ve fermuar sistemini öngören yasa tasarısını neden biz parti tüzüğümüzde değişiklik yaparak etkili kılmayalım? Bunu yapacağız ama bunu yapabilmek için kadınlar kadar eşitlikçi erkeklerin de desteğine ihtiyacımız var. İşte bu noktada eşitlikçi erkeklerden de bir söz istiyoruz. Bu noktada evet, özellikle başkanım hakikaten toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda çok duyarlı. Bu noktada bize mutlaka ama mutlaka destek vermelisiniz değerli arkadaşlar. Çünkü tarihe baktığınızda da eğer eşitsiz ilişkiler varsa o eşitsizlikten faydalanan taraf da elini taşın altına koymadığı sürece bir değişim olmuyor. İşte biz bu değişimi istiyoruz.